Herkese merhaba, ben Eren Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Yeşillikler, çok güzel görüntüler çıkıyor. Kamera şu an uçuyor. Kamerayı da bir taraftan tutuyorum arkadaşlar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi Yaralıgöz Dağı'nı e, görüntüledik. E, fotoğrafları e, tekrar e, kanalımda paylaşmayı düşünüyorum. Çok güzel görüntüleri oldu. O yol ayrımından Kastamonu Abana yolunda Yaralıgöz'ün oradan yedi kilometre sürüyor Mamatlar. Vadiye doğru iniyorsunuz. Ee, şu arkada şurasını fotoğraflamıştık Yaralıgöz'de. Yaralıgöz Dağı'nın oradan buraya vadiye doğru indik. Burada bir e, piknik alanına geldik. Mesire yeri. Bakın burası donmuş bir göl. Ve arkasında yine şu şekilde bir dağ var. Arkadaşlar burası Alpler değil, Kastamonu yani. <laughs> Ben şu an ben de inanamıyorum. Buraya ilk defa geldim. Ve burayı, e, buranın her yerini size e, göstermeye çalışacağım. Keşfedilmemiş bir cennet desek yeri var yani. Kastamonu gerçekten e, her yeri her yeri çok güzel. Yani yeşiliyle, mavisiyle. Bu arada tek başımayım arkadaşlar. Ben de arabadan uzaklaşmak istemiyorum.
Gerçekten Kastamonu'da Hamatlar'da mükemmel bir yerdeyiz. Hava müthiş. Çok güzel bir hava var. Manzara mükemmel. Kocaman şu şekilde uzanan bir dağ. Her yer yemyeşil arkadaşlar. Bakın. Şöyle etrafımı göstereyim size. Yemyeşil. Mükemmel arkadaşlar burası. Buraya mutlaka uğrayın arkadaşlar. Çok rüzgar var. Sesim umarım iyi geliyordur. Kamera düştü zaten. <laughs> Az önce de kamerayı düşürdüm. Rüzgarda. İşte mükemmel bir manzara arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın. Her yer dağ, orman alabildiğine. Burada restoran, e, kafeler var. Aynı zamanda yemek yiyebileceğiniz yerler var. E, bir de arkadaşlar piknik yapabileceğiniz şu şekilde bir banklar var. Mangal yakabiliyorsunuz sanırım. E, şu an kapalı olduğunu söylediler. Telefon açtım ben. Kapalıymış ama e, pandemiden sonra ya da açıldığında e, gelebilirsiniz. Gerçekten mükemmel bir yer. Ben Kastamonu'da böyle bir olduğunu bilmiyordum. Bir arkadaşım dedim işte. Eren oraya gidip çekebilsin diye. Çok güzel bir yer diye. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar.